Uyuşturucu operasyonundan tutuklu bulunan gazeteci Mehmet Akif Ersoy adliyeye getirildi. A Haber muhabiri Mustafa Kadir Mercan telefon hattında.
Ünlülere yönelik uyuşturucu soruşturması kapsamında Mehmet Akif Ersoy 11 Aralık'ta tutuklanarak cezaevine gönderilmişti. Bu kapsamda kendisi avukatları aracılığıyla İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına bir dilekçe sundu. O dilekçeyi sunma gerekçesi ise etkin pişmanlıktan faydalanmak istemesi olduğu belirtildi. Şu anki savcılık kaynaklarından aldığımız bilgiler bu yönde. Mehmet Akif Ersoy etkin pişmanlık hükümlerinden faydalanmak isteyerek ek bir ifade vermek istedi. Bulunduğumuz dakika itibariyle de artık Mehmet Akif Ersoy'un savcılıktaki ifade işlemlerinin başladığını söylemiş olalım. Etkin pişmanlıktan yararlanacak mı, yararlanmayacak mı, savcılığın talebi ne doğrultuda olacak? Bunu önümüzdeki saatlerde göreceğiz. Fakat Mehmet Akif Ersoy geçtiğimiz gün avukatları aracılığıyla İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına ek ifade vermek amacıyla bir dilekçe sundu ve dilekçede de bu soruşturma kapsamında etkin pişmanlık hükümlerinden faydalanmak istediğini belirterek ek bir ifade vermek istedi ve bulunduğumuz dakika itibariyle de artık o ifade işlemleri başladı. İfade bittikten sonra savcılığın talebi ne doğrultuda olacak? Bunu önümüzdeki saatlerde göreceğiz diyelim ve sözü şimdilik sizlere bırakalım.